Hemen vereceğim ama iki tane WhatsApp sorusu alalım. Görüntülü video sorusu alalım. Ondan sonra ilk şifreyi vereceğim. Buyurun.
Hocam iyi günler. Ben abimi 2 ay oldu kaybedeli. Kanser hastasıydı, kaybettik. Abim ölmeden önce nişanlanmıştı hocam. Hastalığı teşhis konulduğu zaman nişan şeyleri atıldı. Yani nişanlı kız tarafı geri döndü. Fakat biz nişandan önce hani bizim oralarda işte kızla oğlanın yan yana gelebilmesi için, yani rahat görüşebilmesi için biz dini nikah yapmamıştık ama resmi nikah yapılmıştı. Resmi nikahtan sonra abime hastalık teşhisi kondu. Daha sonra kız yüzüğü attı ama biz düğün falan hiçbir şey yapmadık. Sadece hani rahat görüşmeleri açısından kız tarafı böyle bir talepte bulundu. Biz de nikah yapmıştık. Abim rahatsızlandıktan sonra maalesef kız tarafı hasta olduğu için istemedi hocam. Boşanma gerçekleşti ama bizim nişanda taktığımız altınlar kız tarafında kaldı. Yani bize kesinlikle verilmedi. Şimdi hiçbir sorum şu yönde açıkçası. Hiçbir şekilde evlilik birliği sağlanmamış. Sadece nişan sürecinde bir nikah yapıldığından dolayı bu altınlar ona helal midir yoksa haram mıdır? Çünkü abime kesinlikle bakmadı. Çünkü hastalık sürecinde bıraktı gitti. 5 sene ben baktım. 5 sene zaten doktorlar 5 sene ömür veriyorlardı bu hastalık için, beyin tümörüydü. Ben sadece bu takılan takıların onlara helal mi haram mı olup olmadığını merak ediyorum. Bir de hocam genç ölüm hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Çünkü annem babam ve biz gerçekten çok üzülüyoruz bu konuda. Hani daha da yeni olduğu için açıkçası biraz hani bu konuda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Allah Allah rahmet
Aleyküm hocam. Ben Ümmü Gülsüm, Erzurum'dan arıyorum. Ben 10 yaşındayım. Bazenleri kafam çok karışıyor. Mesela benim aklıma şöyle şeyler geliyor. Biz neden dünyaya geldik? Neden Allah bizi yarattı? Sizce bu sorularımın cevabı ne olabilir?
eylesin. Hocam tabii burada bu özellikle ilk videoda da bir sürü sorular var. Yani nişanlıyken nikah yapılması doğru mudur?
Evet.
Nişanlıyken takılar kime aittir? Hastalanınca terk edip gitmenin de bence vebali vardır. Bana göre hocam cevabını elbette siz vereceksiniz. Bunların hepsinin cevabını biraz sonra alacağız. Yine gençlerin özellikle sorduğu bir soru var. Dünyaya biz niye geldik? Allah bizi niye yarattı sorusu da gençler tarafından çok soruluyor. Hatta bekleyen bir izleyicimiz var. Ama söz verdim, ben ilk şifreyi vermem lazım. İlk şifremiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir tanesi Muhsin sallallahu aleyhi ve sellem. İlk şifremizi verdik ve alo.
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 Manisa'dan izleyicimiz arıyor. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Selamun Aleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Biz üç kardeşiz hocam. Annem rahmetli büyük abimin oğluna bugünün parasıyla 200 bin lira gibi bir para veriyor altın olarak. Ama bizlerin haberi yok. Ölüm döşeğindeyken biz üç kardeşi tek tek çağırdı. Hepsimize söyledi. Kardeşinizde bu para var, alın dedi. Şimdi torun da diyor ki ben nenemle helallaştım, bu parayı ödemem diyor. Ne kadar hakkımız vardır onu merak ettik de.
Ölen kim?
Şöyle bir şey yapalım hocam. Çok özür diliyorum.
Ölen kim? Tamam, alacağız.
Sözünüzü kesiyorum. Araya girmemiz gerekiyor.
Tamam.
Küçük bir aradan sonra tekrar size bağlantı yapalım mı? Olur mu efendim?
Tamam, tamam olabilir.
Peki, kusura bakmayın. Kısa bir ara efendim.
Hocam ben Ümmü Gülsüm, Erzurum'dan arıyorum. Ben 10 yaşındayım. Bazenleri kafam çok karışıyor. Mesela benim aklıma şöyle şeyler geliyor. Biz neden dünyaya geldik? Neden Allah bizi yarattı? Sizce bu sorularımın cevabı ne olabilir?
Hocam iyi günler. Ben abimi 2 ay oldu kaybedeli. Kanser hastasıydı, kaybettik. Abim ölmeden önce nişanlanmıştı hocam. Hastalığı teşhis konulduğu zaman nişan şeyleri atıldı. Yani nişanlı kız tarafı geri döndü. Fakat biz nişandan önce hani bizim oralarda işte kızla oğlanın yan yana gelebilmesi için, yani rahat görüşebilmesi için biz dini nikah yapmamıştık ama resmi nikah yapılmıştı. Resmi nikahtan sonra abime hastalık teşhisi kondu. Daha sonra kız yüzüğü attı ama biz düğün falan hiçbir şey yapmadık. Sadece hani rahat görüşmeleri açısından kız tarafı böyle bir talepte bulundu. Biz de nikah yapmıştık. Abim rahatsızlandıktan sonra maalesef kız tarafı hasta olduğu için istemedi hocam. Boşanma gerçekleşti ama bizim nişanda taktığımız altınlar kız tarafında kaldı. Yani bize kesinlikle verilmedi. Şimdi hiçbir sorum şu yönde açıkçası. Hiçbir şekilde evlilik birliği sağlanmamış. Sadece nişan sürecinde bir nikah yapıldığından dolayı bu altınlar ona helal midir yoksa haram mıdır? Çünkü abime kesinlikle bakmadı. Çünkü hastalık sürecinde bıraktı gitti. 5 sene ben baktım. 5 sene zaten doktorlar 5 sene ömür veriyorlardı bu hastalık için, beyin tümörüydü. Ben sadece bu takılan takıların onlara helal mi haram mı olup olmadığını merak ediyorum. Bir de hocam genç ölüm hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Çünkü annem babam ve biz gerçekten çok üzülüyoruz bu konuda. Hani daha da yeni olduğu için açıkçası biraz hani bu konuda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Evet hocam, Allah rahmet etsin, Allah sabırlar versin. Acı gerçekten büyük. Buyurun hocam.
Evet, dünya, buradan başlayalım cevaba.
Evet hocam.
Dünya yaratıldığından bugüne kadar kaç milyar insan gelip geçmiştir? Diyelim ki 100 milyar veya 500 milyar. 500 milyar insan nerede? Toprağın altında.
Evet hocam.
Sadece insanlar mı? Trilyonlarca canlı nerede?
Tabii hayvanlar, bitkiler.
Toprağın altında.
Evet.
Onun için üzerine bastığımız toprağa şöyle düşünerek basmalıyız. Yerin altındakiler yerin üstündekilerden çok fazla. Biz azız. 7 milyar, 8 milyar dünya. 100 milyarlar yerin altında. Medeniyetler yerin altında. Şehirler yerin altında. Süleymanlara kalmayan dünya, padişahlara kalmayan dünya sana da kalmayacak, bana da kalmayacak. Onlar nasıl geçtiyse biz de geçeceğiz.
Biz de geçeceğiz.
Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki: ey Peygamber, ey Muhammed, diğer peygamberler nasıl öldüyse sen de öleceksin. Yani bu ölümü kabulleneceksin. Biz öncekileri veya etrafımızdakileri temaşa ederek, gözlemleyerek hayatı anlayabiliyoruz. Anlıyoruz ki ölüm diye bir şey var. Ve bu ölüm bazen umulmadık genç yaşta da gelebiliyor. Genç yaşta da gelebiliyor. Dolayısıyla bir defa burada iman çok kıymetli. İmanınız olmazsa bunları anlayamazsınız, algılayamazsınız. Ya intihar edersiniz ya kafayı yersiniz, teslim olamazsınız. Filozoflar, milyonlarca filozof gelmiş geçmiş bu olayı çözememiş. Ama dinler çözmüş. Din ne diyor size? Din diyor ki siz fanisiniz. Yani küllü şeyin halikun illa veçe. Her şey helak olacaktır ancak Allah baki kalacaktır. Bu ancak imanla bunu anlayabilirsiniz. Ve biz buna iman ettiğimiz için ölüm bizi üzüyor ama ölüm bizi yıkmıyor. Hem kendimiz ölürken de yıkılmıyoruz, hem başkasının ölümünü gördüğünde de yıkılmıyoruz.
Evet.
Ahirete inanmayan, dünyanın mahiyetine inanmayan insan kendisi de dünyada her gün ölüyor, ölümleri gördükçe de yıkılıyor ya da intihar ediyor. Ve anlamlandıramıyor. Onun için iman çok kıymetlidir. İmanımızın kıymetini bileceğiz. Diğer konu, kardeşi nişanlıyken Nikah, resmi nikah kıyıldığı için eşi olarak da orada kalmış her şey.
Hocam şimdi sırayla gidelim. Benim çok takıldım oraya. Yani nişanlıyken nikah yapılması doğru mu hocam?
Şimdi bunlar resmi nikah yapmışlar.
Evet işte doğru mu hocam bu nişanlıyken?
Resmi nikah demek evlendi demek.
Evet.
Nişanlıyken gezsinler, tozsunlar, kolay olsun diye ne dini nikaha gerek var ne de resmi nikaha gerek var.
Evet.
Nişanlıların nasıl gezeceklerini din zaten belirlemiş. Yanında bir tane büyük olur ya da bir küçük çocuk olur. Bunlar alışverişe çıkarlar, konuşurlar, açık alanda efendim karar verirler. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Bunun için nikaha gerek yok ki.
Evet.
Peki nikah olursa, Kur'an onun da cevabını veriyor. Nikah oldu da ayrılırsa veya ölürse bir taraf, Kur'an diyor ki ya onu tamamen kız tarafına bağışlar ya da yarısını alabilir. Yani erkek tarafı diyecek ki tamam biz seni nişanladık, nikahladık, sen bir nişan nikah geçirdin, bu senin hakkındır, taktıklarımız senindir veya mehir senindir dediler. Bunu kız tarafı alabilir, tamamını verirlerse. Tamamını vermezlerse kız tarafı en az yarısını alır.
Ama hocam şimdi buradaki mesele kız tarafı bozdu işi hocam. Hasta diye, hasta oldu diye nişanı bozdular. Yani nikah, boşanma gerçekleşti. Hasta olmasaydı evleneceklerdi hocam. Orada ona üzülüyor hanımefendi.
Ha, orasını hatırlatman iyi oldu.
Evet.
Hasta oldu kız kendisi zorla ayrıldıysa, erkek istemediği halde ayrıldıysa o zaman mehri vermek gerekmez.
Evet. Yani burada zaten izleyicimiz sanırım onu soruyor.
Takıları vermek gerekmez.
Evet. Şimdi takıları almamışlar geri. Hepsini kız tarafı almış.
O zaman yani şöyle en azından yarısı helal değil bir defa kesin.
Diyor ki onlara helal midir diyor hocam. Evet.
Ama işte yıpranma payı oluyor ya, başından nişanlı geçti bilmem ne, bu kız şimdi tekrar evlenmek için diyecekler ki ya bu nikahlıydı, şöyleydi, böyleydi.
Evet.
Bu da yani üzüldü, zarara uğradı o da. O açıdan da bir şey versinler ama esasında kızını almaması gerekir.
Evet. Almaması gerekiyor.
Almaması gerekir.
Evet hocam.
Doğrusu o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.